Bir de burada Orhaneli siyasetinde, yerel siyasal aktörlerde kendini siyasi dolgu malzemesi olarak meslek edinmiş insanlar var. Bu insanlara yönelik de şunu söylemek istiyorum. 31 Aralık 2022 günü katledilen, eskiden de tanıdığım, çok sevdiğim dostum, arkadaşım Sinan Ateş'in şehit edilmesinin üzerinden bu kadar zaman geçmesine rağmen o yol yürümekte olduğunuz insanlara hangi akılla bu katil nerede diye sormadan nasıl siyaset yapabiliyorsunuz? Bunu sorgulamayan bir akıl, kardeşimin geride bıraktığı iki evladının yüzüne bakınca sızlamayan bir vicdan bize oy vermesin.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun yine çok güzel bir sözü. Rahatınız bozulmasın diye hangi doğrudan vazgeçtiyseniz o fiyata satıldınız demektir.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır.